Doğru zamanda doğru adres. Stablex.
Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 4 Şubat Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para piyasasında düşüşler derinleşmeye devam etti. 73 bin dolar seviyesini gören Bitcoin, Donald Trump'ın seçildiği günden bu yana elde ettiği tüm kazançları sildi. Ethereum da 2110 dolara kadar geri çekildi. Bu seviyede neredeyse son bir yıldır görülmüyordu. Son düşüş, ABD'de hükümetin tekrar kapanabileceği endişeleriyle beraber geldi. Dün yapılan oylamada ABD Temsilciler Meclisi kısmi hükümet kapanmasını sona erdirecek bütçe paketini kabul etti. Gelişme piyasalara rahat bir nefes aldırdı. Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin L2 çıkışıyla ses getirdi. Buterin L2 ağları için ortaya konan orijinal vizyonun artık anlamını yitirdiğini yazdı. Bunuysa iki gerekçeye dayandırdı. Birincisi, L2'lerin tam anlamıyla merkeziyetsizliğe geçişinin beklenenden çok yavaş ve zor olması. İkincisi ise Ethereum ağının halihazırda kendisinin ölçekleniyor olması ve işlem ücretlerinin çok düşmesi. Buterin'e göre L2 projeleri yeni bir yola ihtiyaç duyuyor ve bu projelerin farklı bir değer önerisi belirlemeleri gerekiyor. Söz konusu projeler arasında Arbitrum, Starknet, Optimism, Base gibi ağlar yer alıyor. Varlık yönetim şirketi Bitwise'ın baş yatırım yöneticisi Matt Hougan, kripto dünyasının içinde bulunduğu durumu sert bir ayı sezonu olarak nitelendirdi. Hougan'a göre şu anki tablo 2018 ve 2022 dönemlerindeki ayı sezonlarıyla büyük benzerliklere sahip. Bitwise yöneticisi ayı sezonunun aslında geçen senenin başında başladığını belirterek Bitcoin son olarak Ekim ayında zirve yapmış olsa da zayıf bir piyasa vardı dedi. Hougan bu zorlu dönemin neredeyse sona erme noktasına geldiğini de iddia etti. Kripto yatırım şirketi Galaxy Digital'ın araştırma yöneticisi Alex Thorn, Bitcoin'in 60 bin dolar civarında dip yapabileceğini yazdı. Thorn, zincir üstü veriler Bitcoin arzının %46'sının zararda olduğunu gösteriyor. Geçmiş diplerde bu oranın %50'ye yaklaştığını görmüştük. Büyük oyuncular henüz güçlü alım yapmıyorlar. Balinalarda net biriktirme eğilimleri görülmüyor yorumunu yaptı. Thorn'a göre bu senaryoda fiyat 63 bin dolara çekilebilir. Elon Musk kripto uzmanı arıyor. Musk'ın yapay zeka şirketi xAI, kripto paralar konusunda iş ilanı açtı. Grok'un arkasındaki şirket bu yolla yapay zeka modelini eğitmeyi hedefliyor.
İşe alınacak kripto uzmanıyla yapay zeka robotlarının bir trader veya yatırımcı gözünden kripto para piyasalarını yorumlaması beklenecek. Piyasa yapıcı şirket Wintermute'a göre kripto para piyasasında yılın ikinci yarısında hızlı bir toparlanma görülebilir. Wintermute bu noktada Fed politikalarından söz etti. Şirket analistleri Fed'in politikalarının ikinci yarıda daha net olacağını öne sürdü. Konuya ilişkin değerlendirmede bu nedenle toparlanma önceki dönemlere göre daha hızlı olabilir. Artık kriptonun altyapısı daha güçlü. Kurumsal ilgi de bitmedi, sadece kenarda bekliyor denildi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Doğru zamanda doğru adres. Stablex.